Kapalı Maraş. Kapalı Maraş'ı gezmeye devam ediyoruz. Sahil kısmına gidiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bura böyle. Sorun mülkler değil, sorun araziler. Çünkü araziler bize ait yani.
Evet, biz diyoruz ki arazi vakıflara aittir. Kıbrıs Vakıflar İdaresi Evkaf'a aittir.
Vakıflara ait aynen.
Onlar da diyor ki öyle midir değil midir, belge var mı yok mu? O yüzden Bakın burada Amahostos yazıyor binanın üstünde. Amahostos yazısı. E, sendika bu. Amahostos İşçi Sendikası. Yani Famagusta İşçi Sendikası'nın binası.
Arkadaşlar Kapalı Maraş, eski adıyla Varoşa, Varoş, tarihteki yerini almış, eski adını üstüne giydirmiş olmuş. Siyasi politik sebepler tabii ki burayı bu hale getiriyor. Toprak atanın, yani bizim, ama bu mülkler bizim değil. Bu anlaşmazlığın verdiği hal bu. Her yer İngilizce yazılı.
Yani yanda değil de şu tarafta orada bakılırsa.
Bu taraf.
Telefona göre orası var.
Maraş. Bilal Ağa Mescidi'ndeyiz arkadaşlar. Mescit aktiftir. Geçeceğim ben şimdi. Günde beş kez, beş kez duyduğunuz ezan. Ay kuşlar varmış. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Mescit Kadınlar. bin sekiz yüz on üç Maraş. Kadınlar bölümü. Burada
Bir şey söyleyeceğim sana, inanmayacağım. Ee, ama ben hani sütlerden bileyim derseniz sade gül şurubu olarak.
Kimin başına ineceğini yakında bileceksiniz.
Bilal Ağa Mescidi'ndeyiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonunda buyruğumuz gelip de yerden sular kaynamaya başlayınca biz Nuh'a dedik ki, her cins canlıdan birer çift ve haklarında karar verilmiş olanlar dışında aileni ve inananları gemiye bindir. Ancak onunla
Osmanlı askerlerini pusuya düşürmüşler. İngilizlerle bir olup. Şerif Hüseyin. Adada, adada bu adada